O gün herkes amel defterini bekleyecek ama kimileri sevinirken kimileri perişan olacak. Kıyamet günü herkesin işlediği amellerin yazılı olduğu defterler dağıtılacak. O an geldiğinde yüzler ya aydınlanacak ya da karanlığa gömülecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Her insanın amel defteri kıyamet gününde ya sağ eline ya da sol eline verilir. Sağ eline verilenler kurtuluşa erer, sol eline verilenler ise büyük bir azapla karşılaşır. Peki amel defterini sağından alacak olanlar kimler? Bir, namazlarını huşu ile kılanlar, iki, yetimlere, fakirlere iyilik edenler, üç, helal kazançla yaşayan, kul hakkından sakınanlar, onlar için hesap çok kolay olacak ve cennete müjdelenenlerden olacaklar. Ancak amel defterini solundan veya arkasından alanlar büyük bir pişmanlık ve azapla karşılaşacak.